Büyükşen cinayetinde çok çarpıcı bir gelişme yaşandı. Katil zanlısı olduğu şüphesiyle tutuklanan Abdülhamit Uzbek'in cinayet tarihinde Çankırı'da çobanlık yaptığı ortaya çıktı. Eski patronları Uzbek için cinayet tarihinde yanımızdaydı, o yapmış olamaz dedi.
Türkiye'nin konuştuğu Necla Metin Büyükşen çifti cinayetinde yeni bir gelişme yaşandı. Tutuklu olan katil zanlısı Abdülhamit Uzbek'in cinayet tarihinde Çankırı'da çobanlık yaptığı ortaya çıktı.
O sırada bizim köydeydi, bizim çobanımızdı.
Konya ile arası 6 saat. Gitme şansı yok.
Doktor Osman Büyükşen 3 yıl önce cinayete kurban giden anne ve babasının katillerini bulmak için Müge Anlı'nın kapısını çalmıştı. Esra Taş isimli kadının ifadesiyle cinayet aydınlanmıştı.
Hikaye enteresan. Çiftin yanlışlıkla öldürüldüğü iddia ediliyor şu anda. Şimdi ortada Esra denen bir kızımız var. Köyden evli bir erkekle aşk yaşıyor. Bu evli erkeğin annesi babası da Esra'yı istemiyor. Esra da bunun üzerine bir başka erkekle, Abdullah'la tanışıyor. Abdullah'la tanıştıktan bir hafta 10 gün sonra Abdullah geliyor ona diyor ki sen artık rahatla, ben o anne babayı öldürdüm. Şimdi o öldürülen kişi de bizim rahmetli Necla ve Metin Büyükşen çifti oluyor.
Programa çiftin doktor oğulları Osman Büyükşen'le cinayeti azmettirdiği iddiasıyla tutuklanan Abdullah Başdemir'in avukatı Yusuf Karataşlı ise programa konuk oldu.
İfadede şu cümleyi kuruyor. Esra işlemiş olabilir.
İddiaya göre katil zanlısı çoban cinayetin işlendiği sırada başka bir ailenin yanında çalışıyordu. Müge Anlı çobanın o dönem çalıştığı kişiye ve ailesine de ulaştı. İddialarsa herkesi şaşırttı.
Şu anda katil zanlısı olarak bir Afganlı çoban tutuluyor. Afgan çobanın eski patronunun yeğenleri kalktılar buraya kadar geldiler. Israrla diyorlar ki cinayet tarihinde Afganlı çoban bizim evimizdeydi. Bizim hayvanlarımıza bakıyordu. Gitmesi, oradan uzaklaşması mümkün değil. O gidip bu cinayeti işlemiş olamaz.
Eski patronları Uzbek'in 20 aylık süreç içinde yanlarında olduğunu ve bunun yanı sıra Uzbek'in çok efendi, sakin ve kendi halinde biri olduğunu, bu cinayeti de asla işleyemeyeceğini ifade etti.
O sırada bizim köydeydi, bizim çobanımızdı.
Konya ile arası 6 saat. Gitme şansı yok.
Tüm bu iddialar yaşanan cinayetle ilgili akıllara birçok yeni soru getirdi.